Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, bugünkü dersimizin mevzusu Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki Kur'an'da şiddetli bir şekilde ısrar ediyor ve namazı ve ibadeti yerine getirmeyen bir insanı cehennem ateşi ile tehdit ediyor. Evet, çok tembellerden ve târikü's-salâtlardan işitiyoruz, diyorlar ki Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki Kur'an'da çok şiddet ve ısrar ile ibadeti terk edeni zecredip cehennem gibi dehşetli bir ceza ile tehdit ediyor. Değil mi? Demek ki bu suali kimler soruyor? Çok tembeller ve namazı terk edenler böyle bir sual soruyor. Sorunun devamı, itidalli ve istikametli ve adaletli olan ifade-i Kur'an'ıya nasıl yakışıyor ki ehemmiyetsiz bir cüzi hataya karşı nihayet şiddeti gösteriyor? Yani benim cüz'i olan bir hadise, yani namazı kılmamak, ibadeti yerine getirmemek nasıl nihayetsiz bir cezayı gerektiriyor? Elcevap, evet, Cenab-ı Hak senin ibadetine belki hiçbir şeye muhtaç değil. Evet, burayı iyi bilmek, iyi anlamak gerekiyor. Cenab-ı Hak hiçbir şekilde bizim ne ibadete ihtiyacı var ne de muhtaçtır. Fakat sen ibadete muhtaçsın, manen hastasın. İbadet ise manevi yaralarına tiryaklar hükmünde olduğunu çok risalelerde ispat etmişiz. Evet, insanın vücudu sadece mideden, ciğerden ibaret olsaydı belki hiçbir şekilde ibadete muhtaç olmazdı. Lakin insanın manevi duyguları, latifeleri ve ruhu var ve bunların da kendine göre neyi var? Manevi gıdası. Acaba bir hasta o hastalık hakkında şefkatli bir hekimin ona nafi ilaçları içirmek hususunda ettiği ısrara mukabil hekime dese: "Senin ne ihtiyacın var, bana böyle ısrar ediyorsun?" Ne kadar manasız olduğunu anlarsın. Değil mi? Yani buradaki misaldeki gibi gayet şefkatli bir doktora gitmişsin ve doktor senin derdine derman olacak reçeteyi yazmış, eline vermiş. Sonra sen de kalkıp doktora diyorsun ki: "Ya senin ne ihtiyacın var ki bana böyle derdime derman olacak ilaçları yazıyorsun?" Ne kadar manasız olduğunu elbette aklı başında olanlar herkes anlar. Ama Kur'an'ın terk ibadet hakkında, yani ibadeti terk eden hakkında dedi ki yani cüz'i bir hadise nasıl külli bir cezayı gerektiriyor? Ama Kur'an'ın terk ibadet hakkında şiddetli tehdidatı ve dehşetli cezaları ise nasıl ki bir padişah Raiyetin hukukunu muhafaza etmek için adi bir adamın raiyetin hukukuna zarar veren bir hatasına göre şiddetli cezaya çarpar. Değil mi? Yani padişah raiyetinin hukukunu muhafaza etmek için o raiyete riayet etmeyen bir insana ne yapar? Ceza verir. Öyle de ibadeti ve namazı terk eden adam, Sultan Ezel ve Ebed'in raiyeti hükmünde olan mevcudatın hukukuna ehemmiyetli bir tecavüz ve manevi bir zulüm eder. Çünkü mevcudatın kemalleri saniye müteveccih yüzlerinde tesbih ve ibadet ile tezahür eder. İbadeti terk eden mevcudatın ibadetini görmez ve göremez, belki de inkar eder. Evet, Cenab-ı Hak insanı halifetül arz, yani kainata bir halife olarak yarattığı için bu mevcudatın ibadetini Cenab-ı Hakk'a takdim etme vazifesinde insanı seçmiş. Bir insan da namazını terk ettiği zaman, ibadetini yerine getirmediği zaman mevcudatın ibadetini hem göremiyor hem de Cenab-ı Hakk'a takdim etme noktasında ne yapamıyor? Yerine o vazifeyi getirmemiş oluyor. Bunun için o cüz'i olan hadise külli bir hadiseye inkılap ediyor. O vakit ibadet ve tesbih noktasında yüksek makamda bulunan ve her biri birer mektubu samedani ve birer ayna Esma-i Rabbani olan mevcudatı âli makamlarından tenzil etinden ve ehemmiyetsiz, vazifesiz, camit, perişan bir vaziyette telakki etinden mevcudatı tahkir eder, kemalatını inkar ve tecavüz eder. Evet, herkes kainatı kendi aynasıyla görür. Evet, burası çok önemli bir mana. Yani bir insan kendisi ibadet etmediği zaman mevcudatı da ne yapmış olur? Onun ibadetini görmemiş olur. Yani düşünün ki ben ibadet etmiyorsam, namazı kılmıyorsam kainattaki mevcudatın ibadetini nasıl görebilirim? Cenab-ı Hak insanı kainat için bir mikyas, bir mizan suretinde yaratmıştır. Her insan için bu alemden hususi bir alem vermiş. O alemin rengini o insanın itikadı kalbisine gösteriyor. İtikadı kalbisine göre gösterir. Değil mi? Mesela ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor: "Yusebbihu lehu mâ fis semavati vel ard." Yani kainatta yeryüzü ve gökte ne varsa her şey Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyor. Şimdi ibadeti terk eden ve ibadetin vazifesini yerine getirmeyen bir insan kainattaki mevcudatın ibadetini nasıl görebilir? O tesbihleri nasıl işitebilir? Ve Cenab-ı Hakk'a nasıl takdim eder? Evet, bir insan ibadetini yerine getirmediği zaman kainattaki bütün mevcudat İnsandan şikayetçi ediyor. Yani diyor ki: "Ya Rabbim, ben üstüme düşen vazifeyi yaptım. Seni lisan-ı halimle zikir ettim, tesbihat vazifemi yerine getirdim. Lakin halife-i arz olarak yarattığın insan vazifesini yerine getirmedi. Ben ondan şikayetçiyim." İşte Cenab-ı Hak da ne yapıyor? Mevcudatın hukukunu bizden alıyor ve cehennem ateşiyle bizi cezalandırıyor. Cenab-ı Hak ibadeti devamlı yerine getiren kullarından eylesin. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Allah'a emanet olun.